Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam zekatla alakalı bir sorumuz var bugün. Bazı yerlerden duyuyoruz mesela. Dünyada zekatı verilmeyen mallar daha sonra ahirette azap aleti olarak insana geri dönecek. Yani zekatını vermediği o mallarla ona azap edilecek. Böyle bir şey var mıdır? Doğru mudur bu? Şimdi bu konuda Mustafa Bey e, Riyadun Nas'in kitabında buyuruyor ki Hazreti Ali naklediyor. Resulullah Efendimiz veda Açında buyurdu ki malınızın zekatını veriniz. Biliniz ki zekatını vermeyenlerin namazı, orucu, haccı ve cihadı ve imanı yoktur. Yani Zekat vermeyi vazife bilmez, farz olduğuna inanmaz, vermediği için üzülmez, günaha girdiğini bilmezse imanı gider. Senelerle zekat vermeyenlerin zekat borçları birikerek bütün malını kaplar. Malı kendini sanıp Müslümanların hakkını hatırını bile hakkını hatırına bile getirmezler. Böyle kimseler Müslüman olarak tanınır. Fakat bunlardan imanını kurtaran pek nadir olur. Zekat verme Kur'an-ı Kerim'in 32 yerinde namazla birlikte emredilmiş. Tövbe suresi 34. ayet-i kerimesinde e, böyle kimseler için olup burada mealen malı, parayı biriktirip zekatını Müslüman fakirlere vermeyenlere çok acı, azabı müjdele buyuruluyor. Bu azab bundan sonraki ayet-i kerime bildirmekte olup mealen zekatı verilmeyen mallar, paralar, Cehennem ateşinde kızdırılıp sahiplerin alınlarına, böğürlerine, sırtlarına mühür basar gibi bastırılacaktır buyurulmuştur. Yani o söylenti değil, ayet-i kerimede allah Teala açıkça bildiriyor. Açıkça bildiriyor. Hatta detay bilgi veren kitaplarda mesela dört türlü zekat malı vardır buyuruyor. Birisi altın ve gümüş, bütün paralar bunun içerisine girer. İkincisi ticaret malı. Ticaretini yaptın, bunu da ticaretini yapın. Masanın da ticaretini yaparsın. Konfeksiyonun da ticaretini yaparsın. Ne, ne satıyorsan ha, yani. Gıda, ondan sonra diğer ev eşyalar neyse ev bunlar. Ee, i̇kincisi o. Üçüncüsü toprak mahsulü zekatı, dördüncüsü hayvan zekatı. Şimdi o toprak mahsulü zekatı onda bir veya yirmide bir. Eğer yağmur suyuyla sulanıyorsa onda birini verecek. Bu buğday, nohut, fasulye, pancar, ondan sana e, hatırına gelen bütün aynı şekilde yiyecek nebatat cinsinden, evet. meyve cinsinden hepsi. Eğer, eğer yağmur suyuyla sulanıyorsa onda bir. Yani 10 tonda bir ton, 10 kiloda bir kilo. Motorla sulanıyorsa? Efendim, motorla, motorla sulanıyorsa yirmide bir. bir. O zaman 20 tonda bir ton. Yirmi e, kiloda bir kilo vereceksin. Vermedi. Vermedi. Ben onu daha lise yıllarındayken böyle garipime giderdi. Kendim de köy çocuğu olduğu için Buğday ekerdik biz Mustafa abi. Ya buğdayı tanıyorum. Nasıl ekildiğini de biliyorum. Nasıl biçildiğini de biliyorum. Kendimi de biçiyordum. Kendimiz de, kendim de ektim. Bir tane buğday tanesi. Toprağa atıyorsun. allah Teala yağmur indiriyor. O yeşeriyor. Büyüyor. Başak veriyor. Bir buğday tanesinden bir başak. Başakta diyelim ki 67 tane tane verdi. Veyahut de 70 tane verdi. 70 tane bir başak oluyor. Ama aşağısı dolu fazlası dolu. 70 tane. allah Teala buyuruyor ki kulum bu başaktakinin e, onda birini fakir kullarıma ver. Geri senin olsun. Onda biri ne eder bunun? 70 tane olsa? 7 tane. 7 tane. 63 senin olsun. 7'sini ver. Fakirlere ver. Sen bir tane attın. Ben bir tane attım. 70 tane oldu. Allah Teala buyuruyor ki onda birini 7'sini fakirlere ver. Hap şu senin olsun. Ah diyor. Bunun hesabını sormaz mı Cenab-ı Hak? Ve buyuruyor ki orada o e, buğday çuvalı denkler neye koyuyorsa ambarlar cehennemde sırtına yüklenecek o ambarlar. İçi de ateşle doldurularak. Dünyada zekatını vermediğin mallar denecek bunlara. Ah, azap şeklini kendini edecek. Halbuki Allah Teala vermiş olduğu o malları Allah Teala'nın emrine uygun olarak zekatını verseydi, usrunu verseydi o mallar onun kurtuluşu da olabilirdi. Hem de onu cennete götürürdü. Hem de onu cennete götürdü. Hani bir e, şiir var da şarkı olarak da beslemişler. E, o hoş bir söz. Kendim ettim, kendim buldum. Hiç kimse kabahatı başkasına bulmasın. Benimle mi kazandı? Benimle mi çalıştı? Tabii o toprağı sen mi yaptın? Yaratan Cenab-ı Hak. Yağmuru sen mi indirdin? Veren Cenab-ı Hak. Ona o gücü kuvveti veren kim? O buğday tanesi. E Cenab-ı Hak. E sen nasıl sahiplendin ki ona? Sen emanetçisin. Hepimiz emanetçiyiz. Hepimiz emanetçiyiz. Ve allah Teala bunun hesabını sorar mı? Sorar. Peki e, bir insan diyelim ki 10 ton buğday e, var bunun işte bir tonunu verecekti. Hı hı. Vermedi. E, o bir tonunu mu harap olur ona yoksa tamam mı? İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki o bir ton değil buyuruyor. Tamamı haram olur. Şimdi zaten güneşin altında çalıştı, didindi. Ben çocuklarımı hiç haram edirmedim. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki 10 ton da elde ettin. Uşunu vermedin. Bir tonu fakirlere vermedin. 10 ton bir haram oldu. Kendinde, çoğuluğun çocuğunda haram yedin buyuruyor. E ondan sonra da aynı çocuk bana itaat etmeyi ihsan ediyor falan. Normal bir şey. Normal bir şey. Yani kendim ettim, kendim buldum. Evet. Başkası değil, şey değil. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, insanlardan her biri dünyada sımsıkı sarıldıkları malı boyunlarına geçirmişlerdir. Deve zekatını vermeyenlerin boynuna deve yüklenir. Sığır koyun zekatı vermeyenler de böyle olur. Bunların feryatları adeta gök gürlemesi gibidir. Ekin zekatını, buğdayı yani uşrunu vermeyenlerin boynuna buğday denkleri yüklenir. Eğer buğday ise buğday, arpa ise arpa. Yani hangi cinsten ise o dolmuştur ki e, ağırlığından altında va veyla va sebura diye bağırırlar. Altın, gümüş ve kağıt para vesaire ticaret malı zekatını vermeyenler de dehşetli bir yılanı yüklenirler ki değirmen taşlarını yüklenmiş kadar ağırlığı vardır. Feryat edip bağırırlar. Bu nedir derler melekler bunlara. Bunlar dünyada zekatını vermediğiniz mallarınızdır derler. İşte bu hal Ali İmran suresinin e, 180. ayet-i kerimesi mealen dünyada esirgedikleri kıyamet günü boyunlarına takılır buyuruyor. Açık net. Bunun yorumu morumu falan yok ya. Ayet-i kerimede açık net. Hani bazı ayet-i kerimeler peygamber açıklamışlar, tefsir etmişler. <laughs> Bunlar tefsire bile ihtiyacı yok. Çok açık net bildiriyor. Yani Cenab-ı Hak buyuruyor ki Mülk bana aittir. Ben size emanet olarak aynı şekilde toprağı sürdüm, ektim. Ben de aynı şekilde o bir buğday tanesinden 70 tane verdim. Sana da emir verdim. Bunun onda birini ver. Vermedin. Şimdi de cezanı çek. Şimdi cezanı çek. Evet. Dolayısıyla, dolayısıyla e, hatta bazen mesela evem diyor biz çok hayır, aa, çok hayır hasana tepiz o hikaye o, o hikaye. İmam Rabbani Kutuzluğu üstüne basa basa buyuruyor ki bir gram altın zekat vermek bir kilo değil. Yüz kilo altın nafile de versen bunun karşılığı değildir. Sadaka olarak versen. Sadaka olarak versen. Burada bir kere nefse ağır gelen emri yerine getiriyorsun. allah Teala boyun eğiyorsun. Onun emri yerine getiriyorsun. Ve bir farza verilen sevap lan nafileye verilen sevabı mesela <laughs> bir gram altın zekat Öbür tarafta aynı şekilde diyelim ki bir ton altın dağıttın. O bir ton altına verilen sevap denizde parmağını sokuyor bir damla. Ama o bir gram altına verilen sevap okyanus gibi. Ya akıllı kimse bunu aynı şekilde ayırt eder anlar. Yani en i talimleri açık net bir şekilde her şeyi bildirmişler, her şeyi yazmışlar. Buna rağmen eğer inat edilirse, buna rağmen inat edilirse Allah Teala korusun onu felaket olur. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz aylar sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.